Bu metnin başına aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilirse anlam bütünlüğü sağlanmış olur? Metnimizde kodlama ve bunun öneminden bahsediyor. Seçeneklerimize baktığımızda A seçeneğinde gençler ileride hangi mesleği seçerlerse seçsinler artık onlardan teknolojiye hakim olmaları bekleniyor diyor. Burada teknolojiye hakimiyetten bahsediyor. Teknolojinin bir bölümü olan kodlamadan bahsetmiyor. Onun için A seçeneği olamaz. B seçeneğine baktığımızda kodlama eğitimi hem eğitim alanında hem de iş dünyasında bugünün ve geleceğin en önemli konu başlığı. Kodlama eğitiminin çok önemli bir yerde olduğu B seçeneğinde söyleniyor. Zaten burada da son birkaç yıldır ülkemizin eğitim gündeminde yer almakta olan şey nedir? Kodlama eğitimi. Bu eğitim dediği şey nedir? Kodlama eğitimi. Demek ki B seçeneğinde verilen metnimizin ilk cümlesi olmalıdır. C ve D seçeneklerini kontrol edelim. Çocuklar sıralama, döngüler ve koşullar gibi kavramlarla ne kadar erken tanışırlarsa o kadar iyi özümsüyorlar. Özümsemeden bahsetmiyor, kodlama eğitiminin öneminden bahsediyor metnimizde. Onun için C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde çocukların kodlama ile tanışmaları kullandıkları cihazları faydalı araçlara dönüştürüyor. Cihazlardan ne tür bir fayda sağlandığı metnimizde söylenmemiş. Onun için D seçeneğinin de olması mümkün değil. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulmak istendiğinde doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Burada medyanın neden şiddetle ilgili olduğu anlatılmakta. Yani neden ona ilgi duymuş ve medya neden böyle bir gereksinimi karşılamış o anlatılıyor. Peki bunun girişini hangi cümlede görüyoruz? üç numaralı cümlede görüyoruz. Demek ki ilk olarak üç numaralı cümlemiz gelecek. Medya şiddete kitle iletişiminde gazete ile başladı ve gazete ile birlikte şiddete olan açlıkta başladı. Demek ki üç numara ilk olarak gelecek. D seçeneği olamaz. Devam ettiğimizde daha sonra buna bir örnek vermesi gerekiyor. Onu da kaç numarada görüyoruz? bir numarada görüyoruz. Örneğimizi verdi. Buna göre A seçeneğinin de olamayacağını anlıyoruz. Ardından ne gelmesi gerekir? Bir gereksinim olduğunu söylüyor örnekte. Daha sonra bu gereksinim için ne yaptıklarını söylemesi gerekir. O da dört numaralı cümlede yer alıyor. Gereksinim var. Bu gereksinimi gidermek için polis gazetelerinin çıktığını biliyoruz. Demek ki öncesinde bir gereksinimden bahsetmesi gerekiyor. Bu da şunu gösterir. dörtten önce neyin gelmesi lazım? bir numaranın gelmesi lazım. Zaman olarak değerlendirdiğimizde de on dokuzuncu yüzyıldan bahsetti ve ardından kaçıncı yüzyıla geçmesi lazım? yirminci yüzyıla geçmesi lazım.
Bir zaman çizelgesi dahilinde eğer cümlelerimizi yerleştirirsek son olarak da iki numaralı cümlenin gelmesi gerektiğini görüyoruz. Buna göre ne olur? C seçeneğinde olmayacağını anlıyoruz. Doğru cevap üç, bir, dört, iki şeklinde B seçeneği olacaktır. Bu metinde anlam akışını sağlamak amacıyla numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra bu okyanusta yaşam mücadelesi veren insanlar can havliyle karaya doğru yüzerler ve güçlü olanlar kolayca karaya ulaşabilirler cümlesinin getirilmesi uygundur. Demek ki burada güçlü olanların bir özelliği söylenmiş. Bir numarada hayat fırtınada patlamış bir okyanus gibidir. Bu okyanus, hangi okyanusmuş bu? Fırtınada patlamış okyanus. Bu okyanusta yaşam mücadelesi veren insanlar can havliyle karaya doğru yüzerler ve güçlü olanlar kolayca karaya ulaşabilirler. Güçlü olanlardan bahsettim. Daha sonra ise iki numaralı cümlede güçsüzlerle bir karşılaştırma söz konusu. Bunu da ise kelimesinden anlayabiliyoruz. Güçsüzler ise fırtınada boğulmamak için can simitlerine doğru yüzmeye çabalar dururlar. Demek ki karşılaştırmayı iki numarada yaptıysam kendinden önce karşılaştıracağım buradaki cümlemin gelmesi gerekiyor. Demek ki bir numaradan sonra cümlemizin gelmesi gerekir. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisi parçanın akışını bozmaktadır? Metnimizde Yeraltı Dünyası adlı bir kitaptan bahsedildiğini görüyoruz. Bunu da bir numaralı cümleden anlıyoruz. Çünkü bu bir giriş cümlesi. Dostoyevski'nin Gogol etkisinden kurtularak kendi sesiyle verdiği ilk büyük yapıt olan Yeraltından Notlar Avrupa'daki büyük varoluşçu edebiyatı müjdeleyen bir roman. Demek ki Yeraltından Notlar adlı kitaptan bahsediyor metnimiz. İki numarada bir farklı konu görüyoruz. Daha sonra da yazmaya yoğunlaşarak ilk kitabı İnsancıkları bin sekiz yüz kırk altı yılında tamamlayıp yayımlamış. Öncesinde bir eserden bahsetmiş zaten. Daha sonra demesine burada gerek yok ve farklı bir kitaptan bahsediyor. Yani Yeraltından Notlar kitabından çıkıp İnsancıklar adlı kitaba değiniyor. Bu da iki numaranın burada gereksiz olduğunu, anlatımın akışını bozduğunu gösteriyor. Peki üç numara ne anlatıyor? Kitap okuruna yeraltı diye adlandırdığı bir ruh halinden seslenen kahramanın uzun, çılgınca söyleviyle başlıyor. Bu da gösteriyor ki üç numara bir numaralı cümle ile birbirini tamamlıyor. Ardından dört numara geliyor. Ardından bu ahlakçı uyumsuz, dürüst kişinin yaşadığı bir aşağılanma olayı anlatılıyor. Hep aynı kitaptan bahsedildiğini görüyoruz. Yani bir, üç ve dört numaralı cümleler Yer Altından Notlar adlı kitabı anlatıyor. iki numara ise çok daha farklı bir kitaptan bahsediyor. Bu da anlatımın akışını bozmuştur. bir, üç ve dört olamaz. Doğru cevap B, iki olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi bir parçanın giriş cümlesi olabilir? A, B ve C seçenekleri giriş cümlesi olamaz. Yani ilk cümle olamaz. Neden olamaz? A seçeneğinde ise kelimesini görüyoruz. Buradaki ise kelimesi kendinden önce bir cümle olduğunu ve onunla burada verilen bilginin karşılaştırıldığını bize gösteriyor. Yeniden yazmaya başlayarak aynı yıl Gogol'dan etkilenerek kaleme aldığı Öteki isimli eseri ise tam bir hayal kırıklığı olmuş. Demek ki öncesinde başka bir şeyden bahsetmiş ki onunla burada bir karşılaştırma yapmış. Onun için A seçeneği olamaz. B seçeneği de olamaz. Neden? Kitap daha önce onu destekleyen Belinski tarafından bile beğenilmemiş. Demek ki başkaları tarafından beğenilmemiş, Belinski tarafından bile beğenilmemiş. Öncesinde beğenmeyen diğer kişilerden de bahsettiğini anlıyoruz. Demek ki bu da bir giriş cümlesi olamaz. C seçeneğinde Dostoyevski'nin en uzun romanlarından biri olan kitapta. Şimdi burada bir kitaptan bahsetmiş ama kitabın adını söylememiş. Peki kitabın adını nerede söylemiş? Bu cümlenin öncesindeki cümlede söylemiş. Demek ki bundan önce de ne var? Bir cümle var. O zaman bu da giriş cümlesi olamaz. D seçeneğine baktığımızda Suç ve Ceza, Budala, İnsancıklar, Karamazov Kardeşler gibi dünyaca ünlü eserlerin yaratıcısı Fyodor Mihailovich Dostoyevski şeklinde bir giriş cümlesi olabilir. Önce eserlerinin ne olduğunu söyleriz, bunun yazarını söyleriz ve ardından onunla ilgili çeşitli bilgiler verebiliriz. Yani kendinden sonra başka cümleler gelebilir ama kendinden önce bir cümle getirmeye ihtiyacımız yok. Bu da D seçeneğindeki cümlemizin bir giriş cümlesi olabileceğini bize gösteriyor. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Bu metnin başına aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilirse anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Metnimizde çocuğun mucizevi bir şekilde doğması, büyümesi anlatılmaktadır. Burada dikkat ettiyseniz pek çok defa mucize kelimesini kullanmıştır. Demek ki giriş cümlesinde de bununla ilgili bir kavramın veya mucize kelimesinin kendisinin olması gerekecek. Çünkü anlattığı şey de bununla ilgili. A seçeneğine baktığımızda kızımın geçtiği dönüm noktaları tüm anne babalara tanıdık gelecektir. Ancak bu savunmasız bebeğin diyor. Bebek olduğundan bahsetmemiş. Ardından gelen cümlede öncesinde bir bebekten bahsettiği anlaşılmalıdır. A seçeneği onun için olamaz. B seçeneğine baktığımızda bir grup hücrenin başkalaşıma uğrayarak minicik bir bebek olması yaşamın en büyük mucizelerinden biri.
Ancak bu savunmasız bebek. Demek ki öncesinde bir bebekten bahsetmiş ve B seçeneğinde o bebeği görüyoruz ve mucizeden de bahsetmiş. Onu da B seçeneğinde görmekteyiz. Bu da gösteriyor ki B seçeneği bu metnin giriş cümlesi olmalı. C ve D seçenekleri neden olmaz, onlara bakalım. Çocuklukta yaşananların gelişmekte olan beynin yapısını şekillendirdiğini ortaya koydu bilim insanları. Sadece çocukluktan bahsetmiyordu burada, bebeklikten de bahsediyordu. Onun için C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde bilim insanları bu aralar çocuk gelişiminde kalıtım ve çevre ilişkisi üzerine çalışıyorlar. Burada kalıtımdan bahsetmiyor, çevreden bahsetmiyor. Onun için D seçeneği de olamaz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Metnimize baktığımızda hep dizilerden bahsettiğini görüyoruz. Bunu bir numaralı, iki numaralı, üç numaralı ve beş numaralı cümlelerde görmekteyiz. Burada hep dizilerden bahsetmiştir. bir numarada yerli diziler, iki numarada Türk dizisi, üç numarada Aşk-ı Memnu adlı bir otuz üç dakikalık ve altı bölümden oluşmuş bir diziden bahsetmesi, beş numarada yine yerli diziler şeklinde ifade etmesi gösteriyor ki bu bir, iki, üç ve beş numaralı cümlelerde dizilerden bahsedilmektedir. Peki dört numaralı cümlede neyden bahsediyor? Aşk-ı Memnu'nun edebiyatımızın köşe taşı olduğunu hepimiz biliyoruz. Burada bir edebi eserden bahsediyor, diziden bahsetmiyor. Bu da anlatımın akışını bozmaktadır çünkü konunun dışına çıkmıştır. Bu da demek oluyor ki A, B ve D seçenekleri olamaz. Doğru cevap dört, C seçeneği olacaktır. Bu metin iki paragrafa bölünmek istendiğinde ikinci paragraf kaçıncı cümle ile başlar? Metnimizde iki tane konunun işlendiğini görüyoruz. İlk olarak sinemanın edebiyattan beslenmesi, sinema ve edebiyat arasındaki ilgiden bahsedilmesi söz konusu. Bunu üç numaralı cümleye kadar görmekteyiz. üç numaralı cümleden itibaren ise konu değişmiştir. Film ve yazı arasındaki farklı dokudan bahsedilmeye başlanmıştır. Bu da demek oluyor ki iki, dört ve beşte yeni bir paragraf oluşturmamız mümkün değil. üç numaralı yerde konu değiştiği için üç numaralı yerde yeni bir paragraf oluşturmalıyız. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulmak istendiğinde doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Verilen cümlelerimizi okuduğumuzda bunların bir oluş sırası içerisinde anlatıldığını görmekteyiz. Yani ilk olanı en başa getirmeliyiz. İlk olan hangisidir? Harry Potter serisinin ilk kitabını okumadan önce tüm filmlerini izlemiştim. İlk yaptığı şey neymiş? Ola demek ki İlk olarak filmleri izlemesiymiş. O zaman üç numara en başa gelmelidir. Buna göre A, B ve D seçeneğinin olmadığını anlıyoruz. Ama biz yine de diğer cümlelerimizi de bir araya getirerek anlamlı bir metin oluşturalım. üçten sonra oluş sırasına göre neyin gelmesi gerekir? bir numaranın gelmesi gerekir. Filmleri izledikten sonra ilk ne yapmış? Filmi izlediğini söylemiş. Filmleri izledikten sonra yaptığı ikinci işi söylüyor. Açıkçası kitaplarını okumaya gerek görmemiştim. İkinci düşüncesi neymiş? Filmi izledikten sonra kitap okumaya gerek duymadığını düşünmesiymiş. Ardından neyin gelmesi gerekir? iki numaranın gelmesi gerekir. Felsefe taşını da okuduktan sonra anladım ki kitap ayrı bir serüven, film ayrı bir serüven. Demek ki kitapları okumaya gerek görmediği düşüncesi oluşmuş. Ardından ne yapmış? Kitabı okumuş ve onun farklı olduğunu anlamış. Ve ondan sonra, yani ikiden sonra neyin gelmesi gerekir? dört numaranın gelmesi gerekir. Ne büyük ne kötü düşüncesizlikmiş benimkisi. Bunu ne zaman anlıyor? Kitabı okuduktan sonra anlıyor. Demek ki ikiden sonra da dört numara gelecek. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bir parçanın giriş cümlesi olabilir? A, B ve D seçenekleri giriş cümlesi olamaz. Neden? A seçeneğinde biz bile kendimizdekini göremiyor, aynadaki halimize dert yanıyoruz. Biz bile diyorsa demek ki öncesinde başkalarından da bahsetmiş. Ondan sonra da demiş ki biz bile göremiyoruz. Demek ki bunun öncesinde ne var? Bahsettiği başka kişiler var. Bu da giriş cümlesi olmayacağını A seçeneğinin bize gösteriyor. B seçeneğine baktığımızda yani başkalarının yaptıklarını görüyor, kendimize toz kondurmuyoruz. Yani açıklama yapılacak bir cümlede kullanılır. Demek ki öncesinde bir şey söylemiş ya da bir şeyler söylemiş, ardından da yani diyerek onu açıklamaya çalışmış. Bu da gösteriyor ki B seçeneği giriş cümlesi olamaz. D seçeneği neden olmaz? Delikanlı bu soruyu yanıtlamamak için duymazlıktan, duymazlıktan geldi. Bu soru diyorsa demek ki öncesinde bir soru sorulmuş. Yani bu cümlenin öncesinde bir soru cümlesi var. Ve ardından da bu cümle getirilmiş. Bu da gösteriyor ki D seçeneği de giriş cümlesi olamaz. Ama C seçeneği olabilir. Kitaplar dinlemek isterseniz size ilginç öyküler anlatır der ve ardından da istediği öyküyü anlatabilir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.